Kaže, А де це містечко? Just a
Evet dostlar, Karadağ'a geldik çünkü motor kiralayacağız. Artık olayımız bu, biliyorsunuz. Bir yerlere gidiyoruz, motor kiralıyoruz, geziyoruz. Tuareg kiraladık. üç tane de B M W kiraladık. Bunlarla bir haftalık bir gezi yapacağız. Şöyle biraz dükkanın içini göstereyim size. Kiralama yapmak istediğinizde hani buradan çantaları, her türlü aksesuarı, işte kaskı, montu vesaireyi de isterseniz gelip alabiliyorsunuz. Biz bu motor, bu mağazadan motorları kiralayacağız. Başka bir şehirde bırakacağız. Ücret karşılığında gelip oradan alacaklar. O yüzden şu arkadaş benim valizim. Valizimi de burada bırakıyorum. Buradan tamir kısmı da bayağı iyi. Bir tane tenere var burada. Ee, böyle bir hizmetleri de var. Bayağı profesyonel olmuşlar. dört yıldır bu işi yapıyorlarmış ama ben e, durumu bayağı beğendim. Evin altındaki bir garajda yürütülüyor işler. Artık motorlara binip yavaştan başlayacağız. Bu akşam motorları otele kadar götüreceğiz sadece. Yarından itibaren sabahleyin erken saatte sürüşe başlayacağız. Şimdi motorları bir kez daha göstereyim. Bir tane F sekiz yüz G S'imiz var. İki tane de F yedi yüz elli G S'imiz var. Beyaz beyaz. Güzel böyle elcik korumalar falan da bark bastır yani, bayağı iyi. Yol lastikleriyle tabii ki olmazsa olmazım bu motor benim, fark ettiğiniz üzere. Bir adet seleminderimi hemen taktım. Ve bir tane de sarışınımız var burada. Böyle bir yolculuk yapacağız. Artık sabırsızlanıyoruz. Motorlara binelim. En azından otele kadar götürüp hazırlıklarımızı yapalım. otuz üç bin iki yüz yetmiş altı kilometredeki motorumuzla minik bir yolculuğa başlıyor muyuz? Arka fren ben buradayım demiyor hiç. Ön bıraktı. Ön fren de iyi tutmuyor. Neyse, biz geleceğimiz yere geldik. Şu frenlere birazcık alışalım. Kendimize zaman tanıyalım. Motorun oturma pozisyonuna alışmam gerekiyor öncelikle. Sonrasına yolda bakarız. O kadar alışamadım ki motora.
Geri götürdüm. Alçak seleyle değiştirdim. Motorun her şeyi değişti şu an. Oturuş pozisyonuna dair her şey değişti. İyi ki yapmışım. İyi ki Mücahit'in uyarılarını dikkate almışım. Onun motorda alçak sele var. Oturdum baktım. İşler çok farklı. Şu an sele beni öne doğru itmiyor. Çok daha rahat motora biniyorum. Hadi yarın birinci günde görüşürüz. Bugün ilk sabah sürüşe başlıyoruz. Sabah saat yedi buçuk civarı. Çok ısınmadan şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle dağlık yollarda birazcık sürerek başlayacağız. Bakalım nasıl bir gün olacak. Biz de merak ediyoruz. Motorlar hazır. üç B M W, bir Aprilia. Şimdi yoldayız. Hazır mıyız? Yolculuğumuz başladı Karadağ'da. Şimdi bugün aslında ilginç bir şekilde başlıyoruz. Karadağ'da başladık ama ilk hedefimiz Arnavutluk. Şimdi Arnavutluk'a doğru bir yüz elli kilometrelik bir rotamız var. Yaptığımız bir turda offroad yapmadan tamamlayamıyoruz. Şuradan geldik. Evet, geldiğimiz yer burası. Tet'e geldik. Tet rotası gibi bir Tet şehrindeyiz. Şu aşağıdaki yerdeydik. Ta şurada yemek yemiştik. Şöyle soldan devam edip bir offroad rotası sürerek iki buçuk kilometre kadar biraz zorlayıcı bir offroad rotası sürerek geldik. Şöyle dağların yamacında bir kasabadayız. Sol tarafa doğru bir kanyon var. Genelde buraya insanlar e, trekking yapmak için geliyorlar. Biz de şöyle bir köy evinde, insanların evinin üst katında, pansiyonda kalıyoruz. Güzel bir yer, ortam iyi fakat tırmanış motor için biraz zorlayıcı oldu. Sabahleyin veya gün batımında şu kayaya güzel bir güneş vuruyordur diye düşünüyorum.
Yani bayağı dağların arasında bir kasaba burası. Birinci günü burada tamamlıyoruz. Totalde iki yüz kilometre kadar bir yol yaptık. Dediğim gibi şuradan geldik. Burada bir inşaat çalışması var. O yüzden şu an etraf çok iyi diyemem ama e, genel çerçeve bayağı bağ bahçenin olduğu bir yerdeyiz. Güzel geçti. Yarın tekrar sürüşe devam. Haydi görüşürüz ikinci günde. Evet beyler, yolculuğun en zorlu kısmını şu an yapıyoruz. Bu güzel manzarayı bırakıyoruz. Dağların yamacında. Gerçi <laughs> önümüzde bir inşaatımız. Şurada da milli sporlarımızdan iş makineleri var. Ancak manzaraya veda edeceğiz. Motorlarımız hazır. Müthiş bir kahvaltı yaptık. Hadi şimdi biz şu iki buçuk kilometrelik sağlam offroad sürüşümüzü yapmaya, yola hiç uygun olmayan bir tanesi hariç, ben niye yirmi bir janttan vazgeçtiğimi bilmesem de e, motorlarımızla bir sürüş yapalım. Aşağıda görüşürüz.
Hazırlandıysak bir marş basalım. Şurada bir bekleyelim bakalım. Ciddi bir iniş var. Özellikle son yüz metrelik bir alan var. Orada nasıl ineceğimizi ben de düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu motorları tutmak hiç kolay değil. Offroad için sürdüğüm en uygunsuz makine olabilir ya. Dağlar çok güzel gözüküyor yalnız. Debriyaj taş gibi. Huh. Evet, en zorlu kısım da burası. Bakalım burayı nasıl çıkacağız. İneceğiz pardon. Offroad bitti ve asfalttan Sürüşe başlıyoruz. Gaz kolunda bir sıkıntı var. Şimdi düzeldi gibi. Abi bu ne ya? Kuzu ve keçi eti yedik biraz. Gayet de iyiydiler. Müthiş keyifli virajlar döndük. Şimdi sınıra gidiyoruz. on iki kilometre sonra sınırdayız. Karadağ'a giriş yapacağız.
Ekip hazır. Hava güzel. Şimdi virajlı yollardan Durmitor'a doğru sürmeye başlıyoruz.
Üçüncü güne başladık. Karadağ'ın dağlık bir bölümünde, ki zaten ülkenin tamamı dağlık. Güzel bir evde kaldık. Şimdi Durmitor'a doğru yola çıktık. Hava sıcak, güzel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu bölgede kesinlikle kötü araba kullanıyorlar. Şu yalancı su kanalları çok tehlikeli. Yolun kenarındakinden bahsediyorum. Asfaltla birlikte yeni bir kot farkı oluşmuş. Az önce bir tane araba tamamen soldan, yani benim şeridimden geldi. Yani şerit yok ama çok bu taraftaydı diyelim. Ya benim için kaçacak hiçbir nokta yok. Şuradan hani nereye inebilirim? İnersem asla motor süremem yani, orada patladım.
Göl kenarına geldik. Karagöl. Karagöl bitmiyor zaten memleketlerde.
Evet, göl ziyaretimiz ve yemek molamız bitti. Ablacım kenara çekil be. Ne yapıyorsun?
Büyük sıkıntı. Uf uf uf. Olabilir, yedi yüz elli de olabilir. Hello. Is it seven fifty? Cool bike.
Dördüncü güne hazırlandık. Biraz yavaş başladık ama çok bir yolumuz yok. Dün sürdüğümüz virajlar tekrar döneceğiz. Şöyle dağlara doğru biraz gideceğiz. Sonra da Saraybosna'ya doğru devam edeceğiz. Sıcak bir hava var. O yüzden hızlıca yola çıkmamız lazım.
Pasaportlara baktılar. Güle güle dediler. Damga mamga yok. İlginç oluyor böyle de. Müthiş bir sıra var. Pazar sırası. Hello. Thank you. Artık bir molayı hak ettik. Yaklaşık bir saattir motor sürüyoruz. Şehir merkezine yaklaştık sayılır. Son on kilometre Saraybosna'ya geldik. on kilometre çapında bu kadar kırsal bir yerleşim olması şehrin ne kadar da büyük olmadığını gösteriyor bence.
Evet, bir gün ekstradan dinlendik Saraybosna'da. Şimdi şu manzaraya karşı bir otelde kalmıştık. Şöyle sağ taraf zaten eski şehir merkezi. Şimdi buradan çıkacağız ve Mostar'a doğru gideceğiz. Çok kısa bir yol aslında ama artık biriken yorgunlukla birlikte kilometreleri düşürdük. Hadi bakalım yolda bizi neler bekliyor. Değirmenlerde kuzu çeviriyorlar. Gömeceğiz.
Bir kilo kuzu yedik. Şimdi Mostar'a gideceğiz. Hemen bir şehir turuna çıkacağız inşallah. Mostar'a geldik. Artık otele geçmemiz lazım.
Hava yani sanırım kırk derece falan, yolculuğun en sıcak günü olabilir. Motorları hemen park ettik. Yolculukta zaten en büyük önceliğimiz güvenli park yeri. Buranın da böyle çok güzel bir avlusu var. Şimdi biraz dinlenmece, sonra köprüden atlamaca.
Bugün yedinci günümüz, motor sürdüğümüz altıncı gün, bir gün mola vermiştik. Şimdi Mostar'dan çıkıyoruz ve Kotor'a motorları bırakmaya gideceğiz. Hadi bakalım. Mostar'dan günaydınlar. Sınırdayız. Şöyle küçük bir kaynak yapacağız. Sınırları fırt diye geçiyoruz. Dilerim bu da onlardan bir tanesi olur. Son altmış kilometremiz Kotor'a. Bu kısım Bosna'dan çıktıktan sonra çok güzel asfaltla başladı. Biraz eğlendik hatta. Şimdi tekrardan yoldayız. Tekrardan sahile indik. Müthiş bir dağ inişiydi. Şimdi deniz kenarındaki konaklamamızda günü sonlandıracağız. Sürmek isteyen arkadaşlar daha fazla sürebilir. Ve böylece Balkanlar turumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.